Futbol dünyasında büyük bir bomba patlıyor. İlkay Gündoğan, Manchester City'den Galatasaray'a transfer oluyor. Bu transfer Galatasaray için büyük bir adım. İlkay, deneyimi, liderliği ve yeteneğiyle sarı kırmızı formayı giyerek takıma büyük katkı sağlayacak. Taraftarlar heyecan içinde.
Şöyle İlkay Gündoğan tabii ki herkesin, her takımın isteyeceği özellikle e, kalitede, yetenekte ve kişilikte bir oyuncu.
Galatasaray, uluslararası arenada daha güçlü bir kadro kurmayı hedefliyor. Bu transfer hem Süper Lig için hem de Avrupa'da başarılar için önemli bir hamle.
İyi bir Galatasaraylı olduğunu da hepimiz iyi biliyoruz. O da her zaman bunu söylüyor. E, bir gün tabii ki Galatasaray forması giymesi bütün Galatasaraylıları sevindirir.
Yeni transfer, yeni umutlar, Galatasaray'a ve İlkay'a başarılar. İngiliz basınının iddiasına göre, Sarı Kırmızılılar yaz transfer döneminde bu transfer için her şartı zorlayacak.
Camiamıza müjdeyi vermek istiyorum.
Almanya doğumlu Türk futbolcu yıllardır Premier Lig'in en başarılı oyuncularından biriydi. Manchester City ile kazandığı sayısız şampiyonluğun ardından iki bin yirmi beş yazında Galatasaray'a transfer olacağı öğrenildi. Bomba transfer. Transferlerin kalbi burada atıyor. Abone ol.